Şimdi Ekrem İmamoğlu yeniden kahramanlaştırılmaya çalışılıyor. Bakın on bir Kasım'da bir davası var. Ne davası? Ne demişti?
Tam da işte otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır.
Sonra döndüler. Dediler ki Ekrem İmamoğlu Yüksek Seçim Kurulu üyelerine ahmak dedi. Bir dava açıldı. O dava hala devam ediyor ve o davanın sonucunda rivayet o ki Ekrem İmamoğlu'nu cezalandırmak, hapse attırmak ve siyasi yasaklı hale getirmek. Yapmayın. Yapmayın. Yalvarırım yapmayın. Yapmayın. Ekrem İmamoğlu'na bunu yaparsanız bir mağduriyet oluşturursunuz ve bir mağdur ortaya çıkarırsınız. Vallahi yapmayın. Billahi yapmayın. Bak pişman olursunuz. Biliyorsunuz e, Binali Yıldırım tam on altı puan Ekrem İmamoğlu'nun önündeydi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinden önce. İlk seçim yapıldığında, yani seçim vakti geldiğinde yapılan o kadar çok yanlış oldu ki Ekrem İmamoğlu o on altı bin oyu, pardon yüzde on altıyı erite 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 geldi, Binali Yıldırım'ın önüne geçti. Niye? Hangi yanlışları yaptık? Çok yanlış yaptık. Bir kere Turgay sağ olsun Ekrem İmamoğlu'nu karşısına aldı, adamı sille tokat dövdü. Orada mağdur oldu mu adam? Dedi ki kardeş ben sana misafir geldim ya. Yapma dedi. Ben sana misafir geldim, sen bana dayak atıyorsun. Etme dedi. Dinletemedi. Gitti orada üç puan. Ekrem İmamoğlu Sultanbeyli'ye gidiyor. Bunun nedeni var. Anlatacağım birazdan. Yeni bir yanlıştan bahsedeceğim. Sultanbeyli'de o teyzeye sarıldı. Kurban olurum sana dedi. Oyunu bana ver dedi. Senin elini öperim dedi. Gittiği herkese sarıldı. Oy kurban olurum dedi. Abi kadın döndü dedi ki sen Tayyip Erdoğan'ın partisinden misin? Yok dedi. O zaman sana oy yok dedi.
Topyekün dönüşmesi, değişmesi lazım.
He.
Ne yazık ki pahalı.
Sen Tayyip Erdoğan'a mı bağlısın?
Yok değil. Ben herkesin oyunu istiyorum.
Nereye, kime bağlısın? Tamam, herkesin oyu da Tayyip Erdoğan'a mı?
Ben herkes...
Yani onun şey, Tayyip Erdoğan'a bağlı desin oyları kaybetti.
Yok değil, bağlı değilim Tayyip Erdoğan. Olmaz öyle.
Ya etme eyleme, ben İstanbul'a adayım, gel bana oyunu ver. Hayır dedi. Ben Tayyip Erdoğan'dan başkasına vermem dedi.
Sana.
Tayyip'ten ölümüz ayrılır.
Şey anlaşalım dur. Şimdi bir, Kelkitli misin sen?
He.
Bak onu bile anladım.
Kelkitliyim.
Bak.
Şeyliyim, hem de spikorluyum.
Tamam, onu bile anladım bak şimdi anlaşalım.
Ha, ha.
Herkes böyle anlamaz.
Sen kimin partisindesin bir onu de.
Ben Ekrem İmamoğlu adım.
Aa, sakallının mı?
Ee, hangi?
Şeye, C H P'nin peşine katılan.
Hangi? Yok, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben adayıyım. Adım Ekrem İmamoğlu.
Benim okumuşluğum yok, ondan bir şey anlayamayayım.
Tamam, tamam, tamam.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mısın?
He, he.
Yok anam yok.
<laughs>
Yok ya yok.
Kadını İkna edemeyince Ekrem İmamoğlu o zaman dedi ki bana oyunu verme dedi. Bana dua et dedi, yeter.
Ben senden dua istiyorum, gidiyorum.
Ha tamam.
O istemiyorum.
Dur bir de şunu edeceğim.
Dua edeceksin bana.
Dur şunu.
Dua edecek misin?
Edeceğim şunu.
Anlaştık mı?
Tamam.
Söz.
Dur şimdi sana bir şey diyeceğim.
Tamam, tamam. Şu dua etmekte anlaştık.
Dur şunu dinle.
Tamam.
Tamam şunu bir dinle.
Ekrem İmamoğlu'nun bu görüntüsü A Haber'de, iktidarı destekleyen bütün kanallarda Ekrem İmamoğlu'na tokat üstüne tokat diye yayınlandı. Ben o zaman dedim ki yapmayın bunu. Bakın dedim, Ekrem İmamoğlu'nun yanında Murat Ongun diye birisi var. Murat Ongun bu videoları bilinçli bir şekilde yayınlıyor. Bilinçli bir şekilde daha doğrusu bu kanallara gönderiyor yayınlasınlar diye. Çünkü yeni ortaya çıkan bir adaydan bahsediliyor. Ekrem İmamoğlu Binali Yıldırım'dan tam on altı puan geride. E Murat Ongun gibi bir kurt çıktı, dedi ki kardeş ben bu işi anca muhafazakarlarla, İmam Hatiplilerle, cami cemaatiyle çözerim dedi. Dedi ve yaptığını yaptı. Şimdi Binali Yıldırım şu Ataşehir Camii'ne geldiği zaman kardeşim dışarı çıkacak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak şöyle bir koridor oluşturulmuş. Buradan nereye kadar? Ta oraya kadar. Etrafında şey oluşmuyor. Vatandaş giremiyor oraya. Camiye girdim, dedim bu ne? İşte dedi Sayın Başbakan çıkacak. Ya başbakan değil kardeşim dedim. Bu adam İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Bu adam insanlarla tokalaşmalı, dokunmalı. İkna edemedim. Binali Yıldırım'la oturdum, dedim ki böyle böyle dedi, Allah kahretsin. Gerçekten öyle miydi? Dedi. Evet öyleydi. Şimdi getirdiler sandığı, adam üç yüz ne kadar farklı hatırlamıyorum. üç bin farkla kazandı. Kazandı. Daha doğrusu AK Parti kazandırdı. Daha doğrusu AK Parti Binali Yıldırım'a kaybettirdi. Yahu Süleyman Soylu Zeytinburnu'na gidiyor. İl başkanı telefon açıyor. Ee, Zeytinburnu Belediye Başkanı adayına. Senin orada ne işin var? Şey, Süleyman Soylu'nun orada ne işi var? Efendim seçim şartı. Hayır kardeşim olmaz diyor. Böyle verdiler seçim. Sonra kazanmasına rağmen dediler ki olmadı. Al sana oldu. sekiz yüz bin oy farkla geldi adam, dedi ki bak ben kazandım dedi. Sen kazanmadın kardeşim ya. Seni bu hale, kahraman haline getiren kesin bu. Şimdi Ekrem İmamoğlu yeniden kahramanlaştırılmaya çalışılıyor. Bakın bir geziye gitti, geldi, yıprandı, geldi kendi mahallesinden dayak yedi. Sonra döndüler. Ekrem İmamoğlu kötü, Ekrem İmamoğlu şu, Ekrem İmamoğlu bu. Şey Cumhurbaşkanlığı adaylığı şeyinden de diskalifiye ettiler. Ama on bir Kasım'da bir davası var. on bir Kasım'da. Ne davası? Ne demişti? Ahmak.
Bugün terörizmden yargılanan, aynı zamanda terörist olmaktan ceza alanları bu ülkenin selameti ve o beldenin selameti için görevden aldığımızda Avrupa Parlamentosu'na gidip Türkiye'yi şikayet eden ahmağa söylüyorum. Bunun bedelini bu millet sana ödetecek. Bu iş o kadar bedava değil. Yazıklar olsun. Bu milletin sana okuttuğu okula yazıklar olsun. Bu milletin sana verdiği emeğe yazıklar olsun.
Şimdi Süleyman Soylu Ekrem İmamoğlu ile ilgili bu ifadeyi kullandı. Dedi ki ahmağın birinin Türkiye'yi dışarıda şikayet etmesini bilmem falan açıklamalar yaptı. O da döndü, ahmak sensin mealinde bir açıklama yaptı.
Yani ben lafa bakarım laf mı diye, bir de söylene bakarım, adama bakarım adam mı diye derim. Yani önce bunu söyleyeyim, üzücü. otuz bir Mart'ta e, seçimi iptal edenler ve dünyada, Avrupa'da onların gözünde nereye düştüğümüz noktasında o olan şeyleri, biten şeyleri baktığımızda tam da işte otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır.
Sonra döndüler. Dediler ki Ekrem İmamoğlu Yüksek Seçim Kurulu üyelerine ahmak dedi. Bir dava açıldı. O dava hala devam ediyor ve o davanın sonucunda rivayet o ki Ekrem İmamoğlu'nu cezalandırmak, hapse attırmak ve siyasi yasaklı hale getirmek. Yapmayın. Yapmayın. Yalvarırım yapmayın. Yapmayın. Bir belediye başkanı şiir okudu diye hapishanelere atıldı ve o belediye başkanı önce başbakan, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı yapıyor. yirmi yıldır iktidarda. yirmi yıldır. Bakın Ekrem İmamoğlu'na bunu yaparsanız bir mağdur ortaya çıkarırsınız. Bir mağduriyet oluşturursunuz ve yepyeni bir siyaseten yepyeni bir senaryo yapar, çizersiniz. Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarı, gerçekten tüyleri diken diken eden bir yazı kaleme almış. Ben okuduğumda şoke oldum. Ekrem İmamoğlu ile ilgili açılan o davada, hala süren davada on bir Kasım'da dava sonuçlanacak, belki de hüküm giyecek. Çünkü iddia o ki Hüseyin Zengin adlı hakim, Barış Terkoğlu'nun yazdığına göre o şeyi getir. Demişler ki Hüseyin Zengin, İmamoğlu davası sana geliyor. Kardeşim bunu yargılayacaksın, hapse mahkum edeceksin. O hakim diyor bunu. Barış Terkoğlu'nun yazdığı yazıya göre, bilmiyorum doğru yanlış onu bilmiyorum. Sadece paylaşmak ve uyarmak için okuyorum. Bu Hüseyin Zengin diyor ki, o dönemi anlatıyor etrafındaki arkadaşlar. Ben ben de hükümet destek veriyorum. Hatta eşim hükümetin desteklediği iki nolu baroda, baroda çalışıyor. Ancak ben hakimim. Tarafsızlığımı korumak zorundayım. Buna rağmen bazı savcılar aracılığıyla İmamoğlu'na iki yıldan fazla ceza vererek onu siyasi yasaklı haline getirmem telkini edildi, telkin edildi.
Korkunç. Doğruysa korkunç. Doğruysa korkunç ötesi. Bu suçlara ilişkin daha önce verilmiş kararları inceledim. Vicdani olarak böyle bir cezanın adaletsiz olacağını gördüm. İmamoğlu hakkında asgari sınırdan ceza verip hükmün açıklamasını ertelemenin en doğrusu olacağına karar verdim. Bunu birkaç kişiyle de paylaştım diyor. Durumdan haberdar olan ve adliyeyi yöneten bir isim hükümetle görüşerek atamamı yaptırdı. Barış Terkoğlu diyor ki hukuki olduğu için ben bu ismi açıklamıyorum. Ama o kişi kim onu bilmiyoruz. O kişinin kim olduğunu bilmiyoruz. Şimdi devamı var bu yazı. Devamı var. Planlananı anlatıyor. Hakim Zengin'in kabul etmediği senaryoda şöyleymiş. İmamoğlu'na hapis cezası verilmesi, cezanın çabuklukla kesinleştirilmesi, ardından T C K'nın elli üçüncü elli üçüncü maddesine dayanarak İmamoğlu'nun e, seçme ve seçilme hakkından yoksun bırakılması, e, infaz tamamlanıncaya kadar milletvekili, belediye başkanı ve parti yöneticisi olmaması, nihayetinde hem İ B B'nin muhalefetten alınması hem de İmamoğlu'nun siyasetten tasfiye edilmesi. Şimdi ben diyorum ki burada, hani az önce AK Parti'nin H D P'yi ziyaretini, işbirliği noktasını vesaire anlattım ya, yanlış olduğunu söyledik ya arkadaşlar. Yapmayın, bu da yanlış. Bakın bu da yanlış. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı muhtar olamaz dedikleri Tayyip Erdoğan şiir okudu diye hapishaneye atıldı, şu anda Cumhurbaşkanlığı yapıyor. Vallahi yapmayın, billahi yapmayın. Bak pişman olursunuz. Kimse, kim bunu yapmak istiyorsa, hangi gizli el devreye girmek istiyorsa, ya bırakın adam yargı işine baksın ya. Ya bırakın adam işine baksın. Ya işine baksın derken de şunu söyleyeyim. Kendi mahallesinden dayak yiyor. Kendi mahallesinden dayak yiyor. Kiminle konuşuyorsam yok ya İmamoğlu bitti diyorlar. Bana göre bitmiş değil. Ben size şunu söyleyeyim. İmamoğlu ciddi manada Cumhurbaşkanlığı hesabını yapmaya devam ediyor. O maratondan koşuyor. Bakın bir video getireceğim size. Esprisini de yapıyor. Sonra üzerine devam edelim.
Leşim yıllarca peşinde koştum. Artık sen benim peşimde koşacaksın.
Hı?
Leşim yıllarca peşinde koştum. Artık sen benim peşimde koşacaksın.
Görüyorsunuz değil mi? Bakın Ekrem İmamoğlu burada koşuyor. Kemal Kılıçdaroğlu Londra'dan <laughs> para topluyor. Ben dün dedim ki çuval çuval paralarla dönüyor. Çuval değil arkadaşlar. Tırlarla dönüyor. Gitmiş İngiltere'de para bulmuş. Getirecek o paraları C H P'nin e, C H P Genel Merkezi'nin en alt katında sığınma diye, ne diyorlar, sığınak diye bir yer var orada. Orada o paraları istifleyecek, iktidara gelene kadar o para orada kalacak. Sonra Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P iktidar olunca paralar oradan çıkarılacak, Türkiye'ye teslim edilecek. Yani bulmuş ya paraları. Şimdi oradaki saçmalıklar öyle devam ederken bakın Emin Çölaşan bile şunu yazdı. Ya senin ne işin var kardeşim orada? Ne işin var birader orada? Şunu söylemeye çalışıyorum. Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda Ekrem İmamoğlu geri adım, adım atmış değil. Mansur Yavaş konusunda Meral Akşener ısrarlı olamaz. Çünkü Kürt seçmen oy vermem diyor Mansur Yavaş'a. Geriye tek bir aday kalıyor. O da Ekrem İmamoğlu. Kucaklayan diyor ya, kurban olurum sana diyor ya. E baba siz niye durup dururken <laughs> adamın oy oranını buradan ta buraya çıkarma gibi bir girişimde bulunuyorsunuz? Hani siz bu adamı içeri attınız. Siz bu adamın belediye başkanlığını düşürdünüz. Siyasi yasaklı hale getirdiniz. üç ay geçti, beş ay geçti. Tamam mı? Seçimlere iki bin yirmi üçe ne kadar var kardeş? yedi ay değil mi? on bir Kasım'da Ekrem İmamoğlu diyelim ki ceza aldı. Ceza aldı. Yasaklı oldu. Baba gitti o ceza. O açıldı ya o dava. Gitti Yargıtay'da bozuldu. Al sana Cumhurbaşkanı adayı. Mağdur Cumhurbaşkanı adayı. Elinden başkanlık koltuğu alınan Cumhurbaşkanı adayı. Hangi güç? Bizim toplumumuz böyle kardeşim. Gerçeği söyleyelim. Hangi güç Ekrem İmamoğlu'nun elinden o Cumhurbaşkanlığı makamını alır? Hadi bana söyleyin. Hiç kimse alamaz. Onun için yapmayın diyoruz. Adamı Hüseyin Zengin'i buradan durup dururken daha bir yıl olmuş. Bir yıl olmuş ya. Adliyede görevli. Hadi Hüseyin sen yallah. Niye? Ekrem İmamoğlu'na ceza vermedin diye. Doğru yalan. Ben söyleyenlerin yalancısıyım. Ha yalansa bu Hüseyin Zengin çıkar. Der ki kardeşim ben böyle bir açıklama da yapmadım. Böyle bir konuşma da yapmadım. Yalan desin. Ben de Barış Terkoğlu'nun yalanını tak diye alnına vurayım. Ama ya doğruysa?
Ya gerçekten Ekrem İmamoğlu'na hapis cezası vermek istiyorlarsa, ya gerçekten Ekrem İmamoğlu'nu makamından alıp siyasi yasaklı hale getirmek isteyen bir el varsa, ha ben size şunu söyleyeyim, Tayyip Erdoğan bunda dahil yok ha. Yok yok, vallahi yok. Ama birileri ısrarla bunu yapmak istiyor. Sağ olsun, yapmaya devam etsinler.